Niye uyandım demiyorsun, insanı uyandırmıyorsun? Bir şey sordum. Neye bakıyorsun? Dön önüne.
Genelde uyandım diye haber vermem ben, değil mi?
Bakma diyorum, bakma. Allah Allah. Hoş senin etrafında yok mu? I Q'su telefonundan küçük bir sürü kadın. Onlara bak. Nereye?
Arabaya benzin alacağım. Sen de bekle beni burada. Çok yaşa.
Hasta olacağım. Eve mi gidiyoruz?
Aynen.
İyi, çok güzel kafamızı dinledik gerçekten. Üstümüzü başımızı değiştirelim de sonra beni bir hastaneye götürür müsün?
Bakacağız.
Ne demek bakacağız? Ne oldu? Sevgili kız arkadaşlarına laf söyledim diye caydın mı?
Caydım demedim.
E bakarız ne demek?
Bakarız demek.
Caydımın kibarcası.
Bakacağız.
Vildan, nereye böyle?
Öyle bir iki gün kaçalım dedik.
Ah, iyi yaptınız. Sen de gidiyor musun Minnoş?
Evet.
Hayırdır Vildan, isteksiz gibisin sen.
Ne bileyim hiç içime sinmiyor. Yani gitmeyelim dedim de Cüneyt ısrar ediyor.
Niye, ne oldu ki?
Aa, sizin haberiniz yok tabii. Safiye bebeği terk edip gitmiş. Bir de not bırakmış oğlum size emanet diye.
Allah Allah.
Neyse biz çıkalım şimdi Özge'nin yanında.
Hadi.
Hadi yolunuz açık olsun o zaman.
Hadi görüşürüz.
Ben...
Araç nereden geldi?
Bilmiyorum abi, dışarı bırakmışlar. İçeri aldırdım. Emanetler içinde. Bir de not bırakmışlar, bak istersen.
Seni polise veremem. Daha farklı planlarım var.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Teyze, emin misin sen iyi olduğuna?
Bu aileden bazı insanlarla haddinden fazla samimisin. Jülide.
Ben yanlış bir şey mi yaptım? Teyze, senin sinirlerin bozuk bence biraz. Başka bir şey mi kızdın? Hıncını benden mi çıkarıyorsun?
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah Allah, bir tuhafsın sen. Ne olacak ki? Sen bence yoruldun ya. Birazcık dinlen. Uğraşma bunlarla, boş ver.
Peki şöyle sorayım o zaman. Benden sakladığın bir şey var mı?
Ne olacak ki?
Hadi sen kalk bakalım, içeride yardım edilecek bir şeyler var mı? Bilgilen.
Ferhat abi açık açık uza karımla baş başa konuşacağım da diyebilirsin.
Uza o zaman. Karımla baş başa konuşacağım.
Ne oluyor?
Yok bir şey teyzeciğim. Ben zamanla alışacağım eniştemin konuşmalarına.
Ne oluyor Ferhat şimdi?
Bir şey oldu yok, hadi üstünü değiştir gidiyoruz.
Nereye?
Yiğitlere.
Ne demek Yiğitlere gideceğiz? Nerede olduklarını bilmiyoruz ki. Nasıl gidiyoruz?
E, telefon açacaksın, öğreneceğiz.
Allah Allah. Ferhat biz açık açık demediler mi? Bizden uzak durun demediler mi ya?
Yiğit öyle bir şey demedi. Suna dedi. Ben kardeşimle konuştum. Sıkıntı yok yani.
Ama dışarıda...
Bir lafımı da iki etme be Aslı. Hadi. Bu biraz oğlan olacak gibi ha.
Nereden çıktı şimdi?
Güzelleştin sen.
Allah Allah.
Öyle derler ya.
Öyle mi oldu?
Öyle. Kız anadan alırmış, oğlan anaya verirmiş gibi bir şey yok mu?
Hey Allah'ım.
Zaten güzeldin de.
Ay, keşke hep böyle kalsak Ferhat.
Tamam gevşeme hemen yürü.
Tamam. Yok yok merak etme kızmaz. Ferhat konuşur Yiğit'le. Görüşürüz canım.
Senin bu inat bazen işe yarıyor ha.
Bazen ben uzun zamandır zaten inat ediyorum Ferhat. Eğer inadım sabrım olmasa ben hastamı nasıl iyi edecektim? Hı?
Diyorsun.
Diyorum. Üf, Yiğit acaba neyin peşinde?
Bilmiyorum. Biraz kafama takılıyor zaten o mevzu da.
Ne olursa olsun sen sakin ol, tamam mı? Üstünde var mı?
Ben varırım, her şeye varırım ben. Gerekirse tutarım kulağından. Kardeşim olur. Ben ne yapıyorsam sevdiklerim için yapıyorum kızım. Başka bir mevzumuz yok yani bizim. Sen Jülide'yi düşün. Başına bir şey gelse merak etmez misin? Gitmez misin peşinden?
Giderim.
Yani. Eh, o hesap.
Meşgule mi attı o? Aa, resmen meşgule attı.
Vildan arıyor, niye açmadın?
Konuşmak istemiyorum.
Aa, niye o kadar peşinden gittin, merak ettin, uğraştın?
Yani anlayacağın konu herkes kardeşini merak eder Aslı'cığım. Jülide'nin başına bir şey gelse sen de merak edersin. Peşinden gidersin. Başka bir konumuz yok.
Arıyor, açsana. Vildan açsana telefonu.
Aslı açmayacağım Vildan'ı falan. Ya bıraksana telefonu.
Alo. Vildancığım merhaba. Ya Ferhat araba sürüyordu, açamadı telefonu, kusura bakma. Söyle canım.
Ee, merhaba Aslı.
Ya az önce de aradın, acil bir şey olmadı değil mi? Kötü bir şey yok.
Önemli bir şey değildi.
Gerçi sen de haklısın, evden uzak sıkıldın. Ne yapalım, gelelim mi yanına, ister misin ha?
Yok, e, yok ben zaten şimdi dışarı çıkacağım. Görüşürüz.
Peki canım, sen nasıl istersen. Ama yani bir şey olursa acil bir şey mutlaka ara, haberdar et bizi, olur mu bir şey istersen? Özge'yi de öp bizim için.
Tamam.
Hayır, niye açıyorsun ki telefonu?
Sen niye rahatsız oluyorsun bundan, ben onu anlamadım.
Ya ben niye rahatsız olayım Aslı? Konuşmak istemiyorum o kadar.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.